Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Mehmet Akif Ersoylar. Bugün bir dramı anlatacağız. Bir gerçeği anlatacağız. Neredeyiz? Mehmet Akif Ersoy mahallemizin en güzel parsellerinden bir tanesindeyiz. 1151 ada 78 nolu parsel. 20.160 metrekare parselimiz. Bugün günlerden 31 Aralık 2022. Tam 4 yıl geçti. İmzaları topladık. Niçin? Parsel ifraz olsun diye, bölünsün diye. Ama buradaki kardeşlerimiz belediye gittiklerinde illa biz parseli dönüşüm yapalım dediler. İnanın bir yıldır %85 imza toplandı. Hani diyorlar ya 3'te 2 çoğunlukla kentsel dönüşüme evet biz varız yaparız diye. %85 imza toplanan parselde şu anda belediyemiz bir şey yapmıyor. Niye? Çünkü yukarıda ve aşağıda bina sahibi kardeşlerimin bazıları istemiyorlar. Parselleri bölün dedik o zaman. 1151 ada 78 parsel 20.000 metrekareyken yarısı boşken bakın şu alanlara. %85 oranda insanlar bir araya gelmişken kentsel dönüşüm gerçekleşmiyor. Kolay değil. Hep anlatıyorum. Burada tek bir yolumuz var. 1151 ada 78 nolu parseli başkanlığımız yapacak dedi. Yapmalı kardeşim. Buradan Sayın Başkanımıza, yönetime söylüyorum. Bu parsele söz verdiniz. Bu parselin mutlak belediye tarafından kentsel dönüşüm alanına alınması lazım ve yapılması lazım. Kimler istiyorsa kesersiniz, mutlaka yaparsınız. Özellikle 78 parselin nazarında Üsküdar'ımızın 16 mahallesindeki bütün dostlarıma sesleniyorum. 3000 metrekarenin üzerinde olan bütün parseller ifraz olmalı, bölünmeli. Bunun adına biz gönüllü dönüşüm diyoruz. Bu model uygulanacak artık. Gönüllü ifraz. Plan gereği örneğin yola cephesi olan her alan 2000-3000 metrekare olarak bölünebilir. Yeter ki bina sahibi kardeşlerimiz aynı yerde bir araya gelebilsinler. Çözüm bu. Deprem kapıda bekliyor. Binalar çürük, binalar depreme dayanıksız. Uzmanlar uyarıyor her gün. Allah korusun, mal mı can mı? Buradan Sayın Başkanımıza, yönetime mutlaka sesleniyoruz tekrar. 1151 ada 78 parseli ne olursa olsun belediyemiz kentsel dönüşümü kendi yapmak zorunda. Saygılarımı sunuyorum.